Hızır Aleyhisselam ile yolculuk yapan peygamberimiz kimdir?
Cevaplayamayacağım.
Sağ olun ablam. Abim selamünaleyküm. Abim diyoruz ki la ilahe illallah. Bir şey bitireyim. Abim diyoruz ki Hızır Aleyhisselam ile yolculuk yapan peygamberimiz kimdir?
Hazreti Muhammed değil mi?
Yok.
Adem mi?
Kur'an-ı Kerim'de de en çok ismi geçen peygamberimiz İbrahim Aleyhisselam.
İbrahim.
Beraber yolculuk yapıyorlar Hızır Aleyhisselam'la. Başlarına üç olay geliyor.
Vallahi kim bu ya? Vallahi sen işte.
Sağ olun. Teşekkür. Hızır Aleyhisselam ile yolculuk yapan peygamberimiz kimdir?
Musa Aleyhisselam.
Evet. Kehf suresinde geçmektedir. Nasıl ol- olmuştur biliyor musun?
Detaylarını şu anda anlatamam. Yani biliyorum az çok ama çok da e, Kur'an-ı Kerim'de geçtiği için girmek e, şey olur. Tam bilgin olmadığı zaman. O sebepten Musa Aleyhisselam olduğunu biliyorum sadece.
Ablam diyoruz ki Hızır Aleyhisselam ile yolculuk yapan peygamberimiz kimdir?
Vallahi bilmiyorum ki.
Hızır Aleyhisselam ile yolculuk yapan peygamberimiz kimdir?
Hızır Aleyhisselam'la. Vallahi bilemeyeceğim ya.
Hızır Aleyhisselam ile yolculuk yapan peygamberimiz kimdir? Hızır Aleyhisselam ile yolculuk yapan peygamberimiz kimdir?
HIZIR Aleyhisselam. Güzel soru ha. Şu an Musa Aleyhisselam.
Musa Aleyhisselam'dır. Evet. Allah diyor benden bilgili biri var mı diyor. O da Hızır Aleyhisselam gösteriyor. Hızır Aleyhisselam da diyor ki seninle zorlu bir yolculuğa çıkalım.
Şeyi e, asasıyla suyu yarıyor. O değil. O değil. Emin olun şu an hiç aklımda değil.
Teşekkür ederim.
Bu deprem bizi şu an aklımıza aldı. Kehf suresi miydi?
Kehf suresinde geçmek.
Tamam.
Hızır Aleyhisselam ile yolculuk yapan peygamberimiz kimdir?
Hızır Aleyhisselam'la yolculuk yapan
Peygamberimiz.
Peygamberimiz Musa Aleyhisselam.
Doğrudur. Nasıl olmuştur biliyor muyuz?
Vallahi biliyorum, okudum onları ama şimdi şu anda
Kehf suresinde de geçmektedir. Hızır Aleyhisselam ile yolculuk yapmakta. Önce bir gemiyi deliyor.
evet e, evet hepsini biliyorum, okudum da şu anda anlatacak durumda değilim yani. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hızır Aleyhisselam ile yolculuk yapan peygamberimiz kimdir?
Hazreti Musa.
Evet. Nasıl olmuştur?
O, o kadar biliyorum.
Sağ olun. Hızır Aleyhisselam ile yolculuk yapan peygamberimiz kimdir?
Kimdi? Hazreti Musa mıydı?
Evet, Musa Aleyhisselam.
Hazreti Musa.
Kehf suresinde de geçmektedir.
Evet.
Nasıl olmuştur bu olay biliyor muyuz?
Biliyorum. Ee, yolculuk boyunca işte soru sorma bana diyor. Hazreti Musa da soru soruyor. Öyle bir olaydı.
O yolculukta başlarına ne geliyor biliyor muyuz?
Bir çocuk herhalde ölüyordu. Ee, Bir gemi yıkıl gemi yıkıyorlardı.
Gemiyi deliyordu.
Duvar yıkılıyordu. Öyle şeyler vardı galiba.
Teşekkür Doğrudur. Sağ olun.